Pivottable oluşturma. Pivottable, büyük miktarda veriyi hızlı şekilde özetleme olanağı sağlayan etkileşimli bir yoldur. Örnekteki tabloyu Pivottable olarak düzenlemek için tablonun tamamı seçilip Ekle sekmesinden Pivottable düğmesine tıklanır. Açılan pencerede seçilen aralık, tablo aralığı metin kutusunda görüntülenir. Pivottable, var olan çalışma sayfalarından birine yerleştirilecekse, var olan çalışma sayfası, yeni bir sayfaya yerleştirilecekse, yeni çalışma sayfası seçilip tamam düğmesine tıklanmalıdır. Tablo aralığı ve yerleşim yeri belirlendikten sonra Pivot Table'da yer alacak alanlar seçilmediğinden Pivottable boş görünecektir. Pivottable satır, sütun, rapor filtresi ve değer alanlarından oluşur. Oluşturulmak istenen tabloya göre sütun başlıklarını bu alanlara sürükleyebilirsiniz. Rapor filtresini kullanarak filtreleme işlemi yapabilirsiniz. Tabloda yapılan değişiklikler Pivot Table'a otomatik olarak yansımaz. Tablodaki değişiklikleri Pivot Table'a yansıtmak için Seçenekler sekmesinden Yenile düğmesine tıklanmalıdır. Ayrıca tabloya yeni veriler eklendiğinde Pivottable kaynak verisini genişletmek gerekir. Bunun için Seçenekler sekmesinin veri grubundan Veri kaynağını değiştir seçilmelidir. Açılan Pivottable veri kaynağını değiştir penceresinden yeni tablo aralığı seçilmelidir.